Rick Grimes'ın Walking Dead evrenindeki büyük dönüşü Fransa'da ikinci sezona başlayabilir. Özellikle Rick ve Daryl Dixon'ın beklenen buluşmasının sinyalleri veriliyor. Bu, Rick'in hikayesini takip eden Michonne serisi hakkında çıkan fragmanlardan ve haberlerden anlaşılıyor. Eğer ki sizler de Walking Dead evrenindeki gelişmeleri yakından takip etmek istiyorsanız kanalımda yeni yeni videolarla karşınızda oluyorum. Bütün bu içeriklerden haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Rick ve Michonne serisinin son teaser yayınlanmıştı ve bu teaser evrende yer alan diğer seriler, özellikle de World Beyond'la olan bağlantıları daha iyi anlamamıza yardımcı oluyor. İlk sezonu zayıf bulunan bu spin-off serisi ikinci sezonda kendini toparlamış durumda. Rick ve Michonne serisini daha iyi anlamak için World Beyond'u izlemeniz gerekecek. Birkaç Amerikan forumunda dikkat çeken bir nokta Rick'in elinin kaybı ile ilgili yorumlardı. CRM'in arındırma bölgelerinde zorlu şartlar altında çalışan Rick'in hikayesi World Beyond karakterinin anlattıklarıyla da bağlantılı. Bu bölgeler CRM'in başkenti olan Pennsylvania'daki Philadelphia ve New York eyaletindeki New York arındırma bölgesi dahil 7 farklı bölgeyi kapsıyor. Heyecan verici son gelişmeler ve son haberlere baktığımızda öncelikle Daryl'ın dizisi ve Dead City dahil olmak üzere Walking Dead'in son sezonlarına ait fragmanların genellikle sezon başlamadan 1,5 ay veya bir ay önce yayınlandığını hatırlatmak gerekiyor. Bu bilgiyi göz önünde bulundurduğumuzda Scott Gimple'dan, Walking Dead evreninin yöneticisinden yeni bir açıklama aldık. Gazeteci Dave Holmes'un Instagram canlı yayına katılan Gimple, The Ones Who Live ile ilgili soruları yanıtladı ve fragmanlarla ilgili olarak yakında diyerek beklentileri arttırdı. Bu fragmanın beklenenden daha erken gelebileceği anlamına geliyor. 15 Aralık haftasına kadar fragman yayınlanmazsa Ocak ayının başlarında bir yayın bekliyor olabiliriz. Ama resmi fragmanın bir ay içinde yayınlanması kuvvetle muhtemel. Geçen hafta ise başka bir heyecan verici gelişme yaşandı. Andrew Lincoln, Rick Grimes'ın aktörü, 28 Kasım'da Paris'te bir hayranıyla çekilmiş bir fotoğrafta görüldü. Bu Daryl'ın dizisinin ikinci sezonunun çekildiği yerdi. Daryl'ın dizisinin kayıtları bitmek üzereyken Lincoln'un orada olması Walking Dead hayranları için oldukça önemli bir işaret. Bu Mayıs 2023'te yaşanan ters bir durumu hatırlatıyor. O zaman Rick ve Michonne dizisinin son bölümü New Jersey'de çekilirken Norman Reedus'un Fransa'dan ayrılıp kayıtlarda görünmesi söz konusuydu. Şimdi ise Andrew Lincoln Daryl'ın dizisinin kayıtları sırasında Paris'te. Bu bir tesadüf olabilir mi bilmiyorum ama aynı zamanda bu iki oyuncunun buluşmasının bir işareti de olabilir. Walking Dead evreninde hayranların en çok beklediği anlardan biri Rick'in Daryl'la yeniden buluşması. Eğer bu gerçekleşmezse büyük bir fırsat kaçırılmış olacak. Şu anda Daryl'ın dizisinin sonları ve Rick'inkilerle birbirine bağlanıyor gibi gözüküyor. Bu durum dizinin hayranları için büyük bir heyecan kaynağı olmaya devam edecek. Rick'in serisinin ardından Daryl'ın hikayesi devam ediyor ve bu ikilinin zaman çizelgesinde birleştiği bir noktada son bulabilir. Eğer Walking Dead evrenini takip ediyor ve teoriler oluşturmayı seviyorsanız Rick'in serisinin Daryl'la buluştuğu bir anla sona erebileceğini düşünebilirsiniz. Bu aynı zamanda Daryl'ın serisinin sonunda da başlangıcı olabilir. Evet, bu biraz karmaşık ve bolca yolculuk içerecek ama yapımcılar en önemli sürprizleri saklamak için ellerinden geleni yapmaya devam ediyorlar. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu şekilde. Bütün son gelişmeler bunlardı. Eğer ki kanalımda yeniyseniz dediğim gibi sizlerle yeni yeni videolar paylaşmaya devam ediyorum ve eğer ki sizler de abone olmazsanız bütün bu yayınlayacak olduğum gelişmelerden haberdar olmayabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.